Evet Melisa. Hoş geldin. Hazır Abi. mısın derbiye? <gülüyor> <gülüyor> Ay yüzüm gözüm kum. Misal ayakkabıyla mı? <laughs> ayakkabıyla mı ayakkabısız mı? Ha bu güzel. Öyle <laughs> mi? yok. Bir şey için iyi. Ay bunlar yeni ya kayar. Kaymaz ya yani. bir. Ha yani topa kaldı iş. <laughs> ay siz burada mıydınız? Hayır ya bu süper. Yeni topa mı iyidir yani. Sizi yeni topla yenmenin zevki ayrı olacak. Vay. Yakışır. Hadi bekliyorum sizi hadi. Hayır Son hazırlıklar. Zemin voleybol oynama elverişli. Şu anda Dominik'te akşam saatleri Türkiye'de. Tribünler tıklım tıklım dolu. <laughs> Ay canım ne olur? Maç ne olur? <laughs> e, tabii olur. <gülüyor> <gülüyor> Öyle mi diyorsun? Evet. Maxi görevinin başında. Haydi <laughs> kızlar, kızlar mı? Vay. Haydi, haydi, haydi. Ersin netleyemiyorum. O kadar uzakta ki. Ne oluyor? Neler oluyor burada? Herkes döndü ya. Neler oluyor? Dominik'te neler oluyor? Bak bak çakala bak oradan fı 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 taktik veriyor bak. Bak bak bak. İnanılmaz şeyler oluyor burada. Evet. İnanılmaz. Evet. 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 Bak Merk. bak bak bak. Başımıza koş geldi. Evet. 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 Merk. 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 Ve evet önemli isimler gelmeye başladı sahaya şu anda mert eee abi abi sen... <laughs> yani gönlüm, <laughs> gönlüm senden yani, abi öyle ya. mi ama onlara mı Açma, aç abi aç power diyorlar ne yapayım evet açtık başka bir şey evet son kontroller herkese buradan teşekkürler başlıyoruz kızlar alır tipe bak <laughs> şeklinde. Melisa gel buraya gel. Gel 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 bir şey götürdüm. Gel gel çabuk çabuk çantanla gel çantanla. Hayır çantası da var bunun. Gel. Gel, gel bakayım gel gel gel. Sen babişkoyu mu destekliyorsun bugün? Evet. Baba mı kazansın? Evet. Bu da çantan mı? Evet. Çantanın içinde yer var. Evet. Aç çabuk, aç çantanı. Çantanı açacaksın. Ne? Çantanı aç, görmek istiyorum. Sürmeyeceğim şeyler vardı. Ne yapacaksın? Sürmeyeceğim şeyler. <laughs> Sürmeyeceğim, yoksa oje mi var burada? <laughs> Haa, yakalandın sen çanta. İçinde var. <laughs> Bak çıkarmayı anlattım. Ne? <laughs> Sonra orada kaldılar. İnanamıyorum. <laughs> Ama İnanamıyorum. <sünmediğim gülüyor> Uzun zaman. Bütün. Peki o zaman. <laughs> o zaman taşıyabilirsin. Tamam. Hadi babam baba maça çıkacak. Ne o? Aha. Sakın uçurmayın. Bu ne? Böcek. Ya ne Böje. yapıyorsun böceği? Bu parmak ne? <laughs> Sen bir keresin.